Long before yapısını gördük. Long before ne demekti? Çok önceden demekti, değil mi? Çok önceden. Bunu da şeyle karıştırmıyorduk hatta, hatırlayalım. Before long'la karıştırmayacaktık. Çünkü before long'u biz gelecek yapıyla kullanırdı. Çok olmadan anlamıyla. Ama long before dediğimiz zaman çok öncesinden bahsediyorum. O zaman benim ne yapmam lazım? Past düşünmem lazım. Buradan have eleyeceğim. Buradan da have eleyeceğim. Hocam ondan sonra baktım C, D ve E seçenekleri past yapıda duruyorlar zaten. Tamam, bir sıkıntı yok. Onlar kalabilir. Şimdi hocam long before çok önce demek değil mi? Bir eylem var. O eylemden önce gerçekleşmiş başka bir eylem var demektir bu. Bir eylemden, geçmişte yaşanmış bir eylemden daha önceki eylem ne zaman? Past perfect. O zaman benim cevabım da C seçeneğindeki past perfect gibi bir şey olması lazım. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Denizli could have'den elenir. Onu zaten anlatacağım ben size. Edirne'de would yapısından dolayı zaten elenir. Would gördüğünüz yerde bilin ki cevap çok düşük ihtimalle would'tur zaten. Nadiren gelir. İşte en son 2021 YDT'de gelmişti. Hemen ikinci sorudan geçelim buraya.